Bütün yolculuk boyunca hasret ayrılmadı benden. Gölgem gibi demiyorum. Çünkü hasret yanımdaydı. Zifiri karanlıkta da. Ellerim ayaklarım gibi de değil. Uykudayken yitirirsin elini ayağını. Ben hasreti uykuda da yitirmiyordum. Bütün yolculuk boyunca hasret ayrılmadı benden. Açlıktı, susuzluktu demiyorum. Sıcakta soğuğu, soğukta sıcağı aramak gibi de değil. Giderilmesi imkansız bir şey. Ne sevinç, ne keder. Şehirlerle, bulutlarla, türkülerle de ilgisiz. İçimdeydi, dışımdaydı. Bütün yolculuk boyunca hasret ayrılmadı benden. Zaten elimde ne kaldı bu yolculuktan, hasretten gayrı.